Ekranlarda iki aynı halıyı görüyorsunuz ama fiyatları aynı değil. Sağda görmüş olduğunuz altı metrekare halımızın metrekare fiyatı iki yüz T L. Solda görmüş olduğunuz altı metrekare halımızın metrekare fiyatı üç yüz elli T L. Peki nasıl oluyor bu? Biri dot taban, biri deri taban arkadaşlar. Taban farklılıkları var. Görsel aynı, ölçü aynı ama tabandan dolayı metrekare fiyatları farklı farklı. İlk olarak hemen dijital dot taban halımıza geliyoruz. Altı dökülme yapmayan dot tabandır. üç mevsim kullanıma uygun diyebiliriz. Üst dokusunu da gösterelim. Parlaklık olarak gayet güzel. Çamaşır makinesinde de yıkayabiliyorsunuz. Özel ölçü yapıyoruz bu arada. Dijital dot tabanlarımızda da oval, yuvarlak yapılabiliyor. Geldik deri taban halımıza. Deri taban halımız ise dört mevsim kullanıma uygun. Yine çamaşır makinesinde yıkayabileceğiniz bir üründür. Parlaklık olarak hemen deri tabanında üst dokusunu gösteriyorum. Kumaş farklılıkları yok arkadaşlar. O yüzden görünüm aynı dememdeki sebep o. Ee, ama deri tabanının içerisinde ekstra sünger var. Daha kalın bir ürün. dört mevsim kullanabiliyorsunuz. Dot taban deri tabana göre ince. Metrekaresi iki yüz T L, metrekaresi üç yüz elli T L. Arasında yarı yarıya yakın bir fiyat farkı var. Siparişlerinizi sıfır beş yüz otuz dört altı yüz altmış sekiz yirmi sıfır beş WhatsApp numaramızdan bize iletebilirsiniz. Hemen bu bölümde görmüş olduğunuz deri taban modellerimiz. Hepsinde dot taban üretimde yapıyoruz. Şimdiden herkese keyifli alışverişler diliyorum ben. Görüşmek üzere, hoşça kalın.